Biz sizlerle beraber North Survivor oynuyoruz. Ö öbür Survivor biraz zordu. Ben onu sildim. Yeni, e, yeni video dışı oynattığım Survivor'ı yükledim. Ve burada oynuyoruz. Ve şu anda şurada bir tane yumurta kafa var. İki saattir beni seyrediyor. Ne yapıyorsun lan ki orada ya? Bak demir setim olsa geleceğim oraya. Kafanı mısın? Aman kanki sinirlenme. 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 Sakin. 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 Geliyor. Geliyor vallahi geliyor vallahi. Geliyor geliyor, ben de hazırlık yapayım. Şöyle ne yapayım? Hop, hop, hop. Patlama patlama. Patlama dedim sana. Bir patlamasan ne olacak? Aman neyse. Zaten zaten buraya ev yapmayacağım, o yüzden sıkıntı yok. Hemen şimdi kendime bir zırh yapayım. Evet, hemen zırh kendime. Hemen hemen yap zırh kendine. Hemen yap lan. Uy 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 uy. Şu şeyleri de atalım artık. Bunlar ne be? Bunlar ne be? At şunları lan, bunlar ne be? Bunlar ne lan? Ne derimiş? Deri ne lan kanki? Oğlum deri ne lan? Deri. Deri işte. Git deriyi ne yapayım ya ben? Allah'ım yarabbim. Deriymiş. Ama um, iyi. <laughs> Ne oluyor lan? Ne ne ne, ne yapıyorsun lan? Oğlum e, bur burada koyun kanki. O, o, o varsa ben senden niye saklıyorum? Ama abi. Bu kutu e, beni korkuttu fena. Fena korkuttu beni. Kurt bak vallahi şıplığa vururum ha. Bak acımam kurtsun demem. Şıplığa vururum ha. Sinir etme lan beni. Oğlum, bu... Ne oluyor bismillah. Ne oluyor bismillah. Ne oluyor bismillah. Bak atarım şeyi. Yaklaşma. Ee, abi üzgünüm abi. Abicim sen bu kadar sinirli miydin? Ee, ben seni bu kadar sinirli bilmiyordum. Abi. Abi pardon abicim. Abi kızgın olma. Abicim o kadar kızgın olma ne, ne, ne gerek var? Abicim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben bu kurtu öldüreceğim. Beni fena tırsıtır. Gel lan buraya. Sen kimin başına daldığını sanıyorsun? Sen kime daldığını sanıyorsun?
Neyse biz buradan gidelim abi. Hadi biz buradan taşınıyoruz. Biz buradan taşınalım abi. Biz buradan taşınalım abicim. Biz buradan taşınıyoruz abicim. Senin işin yoktur benim abicim. Hadi bay bay. Hadi bay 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 bay. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Hadi. Ben kendi memleketime giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben biz, biz kendi memleketimize gidelim. Orada evimizi yaparız kankacığım. Orada evimi yaparım abi. Abi ben memleketimde evimi yaparım. Bulaşmayın abicim. Abi bırakın beni. Allah rızası için bırakın beni. Beni bırakın abi. Ben suçsuz günahsız bir işim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor lan? Git lan. Ah. Bak şunu, bu ne ya? Bu ne ya? Lan kim canlandırıyor ya? Git ya. Git ya. Yok öyle. Git. Hayır bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Raptor, Raptor, Raptor. Git Raptor. Dur, Raptor, Raptor abicim. Raptor. Allah, bağırma. Bağırma, bağırma. Karpuz, karpuz, karpuz. Çocuğun ne günahı vardı abi. Çocuğun ne günahı vardı be abicim. Çocuğun ne günahı vardı be abicim. Hayır, hayır. Hayır ya. Hayır. Abi diğer kankası bizi görmemiştir inşallah. Yaşım.
Ya memleketime gidiyorum, bırakın lan beni. Memleketime gidiyorum kanki. Memlekete. Memleketine gidene haksızlık yapılmaz lan. Bir gidin Allah'ını severseniz bir gidin. Memleketimi özledim abicim. Abicim me- memleketimi özledim. Memleketimi özledim abi. Memleketimi özledim. Allah'ını severseniz bir gidin. Abicim bombacı bombacı bombacı. Bombacı bombacı bombacı. Bombacı geldi bombacı geldi. Bir memlekette ne uzakmış be ya. Memlekete çok az kaldı. Şuradan atla. Hiç beni görmüyor Fantom. Fantom Reis beni görmedi. Fantom Reis. Fantom Reis bizi görmedi. Şuradan bir şeyler çıkar mı bari? Sıkı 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 iyi yaşa. Niye şurada bir sığınabilir miyim ya? Şuraya bir sığınayım ben. Orada bağırma. Şu gübreyi alayım, gübre. Gübre gübre. Teşekkür ederim. Memleketime artık geldik arkadaşlar. Burası benim memleketim miydi? Yok ya, benim memleketim burası değildi. Benim memleketim çok uzaktayken. Evet, memleketim tam şurada. Hemen gidelim. Yanıyorlar, yanıyorlar. Şimdi bir gece boyunca kafamdaki bir gece boyunca burada kaldık be amca. Bunun ya Resulallah. Allah bismillah, nereden çıktım be abi? Nereden çıktım be abi? Ne çıktın diyor.
Bakalım. Oye. Oye nereden çıktı abi? Hoya. Raptor. Raptor. Karışma be Raptor kardeş. Raptor. Sen çok fazla oldun Raptor. Raptor kardeş çok fazla. Uf. Ne? Evet. Uh, bu video da burada bitsin. Görüşmek üzere. Bye.